Merhabalar. Bu e, bir önceki videoda benim e, hayalimde e, canlandırdığım bir ekonomik kalkınma planı vardı ya, ekonomik paket. Şimdi onun e, devamını şöyle bir e, tamamlayayım istiyorum. E, o her ay top, e, pompalanan para zaten e, yani beş altı ay sonra buna gerek kalmaz. Çünkü dengeler yerine oturur, ücretler yükselir ve bir yılın sonunda bütün dengeler yerine oturduğu zaman bu tip bir sistemin sonunda yani piyasada çok fazla para olacağını düşünerek, öyle hesaplayalım, çok fazla para olduğunu düşünelim. Yeni bir para sistemine geçilir. Mesela diyelim ki o bir yılın sonunda duruma bakılır, rakamlara bakılır, fiyatlara bakılır. Mesela paradan diyelim ki bir sıfır atılır. Eğer bu yeterli olmayacaksa iki sıfır atılır. Ama dengesi de yerine oturur. Ücretlerin dengesi de yerine oturur ve sağlıklı bir ekonomi kurulur. Bu sağlıklı ekonomide bir daha hiç e, aksamadan tıkır tıkır işler. Şimdi bakın, bir ülkede gerçekten e, ekonomiyi dengelemek, gerçekten insanların rahatını, huzurunu sağlamak istiyorsanız, istiyorsa bu hükümet, siyasi partiler, devlet, tamam mı? İstiyorsa bütün insanların temel ihtiyaçlarını karşıladığı bir sistem kurulacak. En basit, en vasıfsız bir emek günde sekiz saat çalıştığı zaman bütün ihtiyaçlarını karşılayacak. Sistem böyle kurulacak. Peki bu nasıl mümkün olacak? Ekonominin e, bir takım prensipleri işletilerek bu, bu düzen kurulacak. Mesela bakın, arz ve talep, üretim ve tüketim dengesi kurulacak. Kayıtlı ekonomiye geçilecek. Ekonomi kayıtlı hale gelecek. Tamamen kayıtlı hale gelmiş bir ekonomi, e, vergi sistemi de ona göre yeniden yapılandırılacak. Vergi sistemi. Ya şimdi bizim ekonomimiz kayıtlı bir ekonomi değil. Yani piyasada dönen paranın yüzde yetmişi kayıtlı değil. Yüzde otuzu kayıtlı. E şimdi yüzde otuz kayıda göre alınan vergi de hiçbir işe yaramıyor. Zaten o verginin de hepsi ödenmiyor.
Yani herkes vergisini ödemiyor. Böyle bir sistem neyle dönüyor? Dolaylı vergiyle dönüyor. Şimdi dolaylı vergiyle dönen bir sistemde dolaylı vergi kimlerin sırtına biniyor? Ücretlilerin sırtına biniyor. Yani bir gelir, yani e, ne bileyim üretim araçlarına sahip olan, sermayeye sahip olan insanların ödediği gelir vergisi onların kazançlarıyla orantılandığı zaman yani devede kulak kalıyor. Hiçbir işe yaramıyor. Ama dolaylı vergi sisteminin içerisinde ücretli emeğin hiçbir kurtuluşu yok. Sigara alırken ödüyor. Ee, işte akaryakıt, akaryakıtın dolaylı vergisini işte e, şey otobüse biniyor, minibüse biniyor, ödüyor. Ee, ekmek alırken ödüyor. Sebze alırken ödüyor. Yani e, bu sermayesi olmayan, emeğiyle çalışan insanların üzerine biniyor bütün yük. Yani o hükümetin yaptığı irrasyonel bütün uygulamaların yükü bu insanların sırtına biniyor. Dolayısıyla sermaye mesela bu rasyonel olmayan zeminde hareket eden hükümete hiçbir şey demeye gerek duymuyor. Onlar, onlar tıkırında, hatta bu sistem onların işine yarıyor. E, dolayısıyla şimdi e, böyle bir sistemde e, bir hükümet kalkıyor, ben diyor bölgesel güç olacağım diyor. Ülkeyi maceraya sürüklüyor. İşte e, Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım diyor, maceraya sürüklüyor ülkeyi. Ülkenin bütün kaynaklarını harcıyor. on yıl geçtikten sonra o e, Büyük Orta Doğu Projesi geçerliliğini yitiriyor. O kadar bu ülkenin kaynakları heba oluyor. İşte ben gideceğim e, Şam'da cuma namazı kılacağım diye yola çıkıyor. Ondan sonra on milyon Suriyeli geliyor bizim ülkemizde. Hani sadece cuma namazı kılsa neyse, biz bir de onlara bakıyoruz. Böyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Ama bu sonuç o zavallı ücretli garibanların dışında hiç kimsenin sırtına bir yük yüklemiyor. Hiç kimse de buna e, ya itiraz etmeye gerek duymuyor. Çünkü rahatsız olmuyor. E gelelim şeye, Geçiş garantili köprü, geçiş garantili tünel, efendime söyleyeyim hasta garantili hastane, uçuş garantili havayolu, havaalanı. E bütün bunları yapıyor hükümet. E bütün bunların yükü biz e, yaklaşık dört yüz elli milyar lira mı ne para ödüyoruz ya bu geçiş garantilerine. Kim ödüyor? Vergilerimizle ödüyoruz, hazineden ödüyoruz. O hazineye o para nereden toplanıyor? Yüzde yetmişi dolaylı vergilerden toplanıyor. Yani bizim sırtımızdan toplanıyor. E biz buna itiraz etmeye kalktığımız zaman da bunlar terörist. Bunlar bölücü, hain. Bir mesela demokratik bir anayasaya sahibiz. Anayasanın otuz dördüncü maddesi var. Anayasanın otuz dördüncü maddesine göre vatandaşlar hükümeti protesto etme hakkına sahip. Hiçbir şekilde izin almasına gerek yok. Gider bir yerde toplanır, hükümetin bir uygulamasını protesto eder. Anayasanın verdiği bir hak. E ama kullanamıyor insanlar. Gaz yiyor, cop yiyor, gözaltına alınıyor, hapislere atılıyor. Sonra gelelim kur korumalı mevduat. Yani dövizi, dövizi baskı altında tutarak döviz yükselmesin, baskı altında tutayım ve ben seçimi kazanayım diye kur korumalı mevduat yapılıyor. Ya nedir bu? Yani kur korumalı mevduat nedir? İşte sen bu dolarını Türk parasına çevir, getir bankaya yatır, üç ay vadeli, altı ay vadeli. İşte vadesi dolunca hem Türk parasının faizini al, bir de o anki dolar kuruna göre de farkını vereyim sana diyor devlet. Şimdi bunun vatandaşa ne faydası var? Şimdi benim gibi bir vatandaşa bunun faydası ne? Yoksulluk sınırının altında yaşayan altmış milyon insana ne faydası var? Döviz kurunun işte baskılanmasının hiçbir faydası yok. E peki tamam, hadi faydası yok. Hadi biz karışmayalım. Bak işine, ne yaparsan yap. E o da olmuyor. Onun farkını biz ödüyoruz. Yani hadi karışmayalım ama niye biz o parayı biz ödüyoruz? Ya adamın yüz bin doları var, bir milyon doları var. Benim yüz dolarım yok. Ama ben onun o milyon dolarlarının kur farkını ödüyorum. Ya böyle bir devlet yönetimi olabilir mi arkadaşlar ya? Böyle bir devlet yönetimi olur mu ya?
E işte böyle bir devlet yönetiminin sonunda işte gele gele bu noktaya geliriz. Uluslararası sermayenin bir ekonomist gelir senin ekonominin başına oturur. Efendime söyleyeyim, Amerika'da yetişmiş Amerikan vatandaşı olan Türk, Türk asıllı bir Amerikan vatandaşı gelir senin Merkez Banka'nın başına oturur. İşte yaşıyoruz bunları. Şimdi bakın o benim benim o tas, e, geçen videoda anlattığım sistemde bakın, eğer ekonomi kayıtlı olursa, eğer vergiler vergiler kayıtlı ekonomide gelirlerin üzerinden alınırsa, dolaylı vergiler ortadan kalkarsa, bakın bu sefer nasıl bir değişiklik söz konusu oluyor. Dikkatle dinleyin. Ee, bizim gibi işçiler, emekçiler, dar gelirliler vergi ödemeyecek o zaman. Vergi ödemeyecek. Ya kazancı zaten hayatını idame ettirmeye yetiyor. Bir herhangi bir vergi ödemeyecek dolaylı vergi olmayınca. Peki bu devletin çarklarını e, döndürecek vergi nereden gelecek? Sermaye sahiplerinden, burjuvaziden gelecek. Yani burjuva sınıfından, bu ülkenin egemenlerinden, bu ülkenin anayasasını, hukukunu oluşturan kapitalist sistemin e, öz evlatları olan burjuvaziden gelecek şey e, gelirler, devletin gelirleri, vergi gelirleri. İşte o zaman öyle bir sisteme geçildiği zaman herhangi bir hükümet böyle e, irrasyonel, yani mantık dışı e, bir takım uygulamalar yapamaz. Yaptırmazlar adama. Yani sermaye öyle değil. Sermaye sana engel olur. İşte niye e, bu ülkenin iki yakası bir araya gelmiyor? İşte sebep bu. En temelinde yatan sebep bu vergi, dolaylı vergiler. Dolaylı vergiler, ya kayıtsız ekonomi sebep. Kayıtsız ekonomi. Dolaylı vergi. Bu ülke kayıtlı ekonomiye geçip gelirden vergi almaya başladığı zaman tamamen rasyonel zemin işte o zaman kurulmuş oluyor. Rasyonel zemin. Bu ülkenin sermaye sahipleri seni öyle kafana göre ben Suriye'ye gideceğim, operasyon yapacağım diyemezsin, bırakmazlar.
Bırakmazlar. Nasıl bırakmazlar? Eyvallah bırakmazlar yani. Siyaseti kim finanse ediyor? Siyaseti finanse edenler kim? Mesela o şimdi ben su, bölgesel güç olacağım. Ben de Fransa gibi, İngiltere gibi, A B D gibi dünya üzerindeki e, olaylarda müdahil olacağım, söz sahibi olacağım diyebilmen için senin bir siyasi hareketin lideri olman lazım. O siyasi hareketin lideri olabilmen için o siyasetin finanse edilmesi lazım. Kim finanse ediyor siyaseti? Burjuvazi finanse ediyor. Ya burjuvazi seni finanse etmez ki o zaman. Bütün devletin bütün gelirleri e, burjuvazinin e, gelirinden alınan vergilerle oluştuğu zaman burjuvazi sana e, geçiş garantili köprü yaptırtmaz. Yapamazsın. Neden yapamazsın? Çünkü o siyasetin e, lideri olamazsın. Çünkü o siyaseti finanse etmez. Ve o siyasette yoluna devam edemez. Bu kadar basit. Şimdi bütün yük bizim üzerimizde. Bir de yani hem bütün yükü taşıyoruz. Yani Türkiye Cumhuriyeti halkı, tamam mı? Halkı olarak hem bütün yükü taşıyoruz, hem de bu yükü taşıyanların, o toplam altmış milyon insanın yarısını, yirmi yedi milyonunu inanç üzerinden, kimlik üzerinden, bir takım e, farklı e, etkiler üzerinden ayırıyor, bölüyor, hipnotize altına alıyor ve o insanların oylarıyla bir güç devşiriyor, o güçle bizi eziyor. Ya arkadaş, ya bu böyle olmaz, olmaz. Olmaz, yürümez böyle yani. Ya yürümüyor zaten. Gazla, copla, baskıyla, şiddetle iki bin on beşten sonra bu şekilde yürüyor yani. iki bin on beşten sonra normal bir siyasi dengeler üzerinde yürümüyor ki bu ülke. Katliamlar, bombalar, çatışmalar, efendime söyleyeyim kutuplaşmalar, toplumun e, sinir uçlarına basarak, toplumu ikiye bölerek, üçe bölerek bu şekilde devlet yönetiliyor. Olmaz abi, olmaz.
Olmaz ya. Yani şimdi bir insanın yaşamında belki böyle bir geçen beş sene, on sene gerçekten ağır bir şeydir. Ama toplumların yaşamları için bir göz kırpması kadar bir şeydir yani. Olmaz, yürümez böyle. Zaten yürümediğini işte görüyoruz. İngiliz, İngiliz vatandaşı uluslararası sermayenin e, yetiştirdiği birisi geliyor, Türkiye ekonomisinin başına oturuyor. Amerika'dan Amerika'da bir bankayla mı ne, bir bankada bir, bir bankayı batırmış. Bilmiyorum, duydum. Bir hanımefendi, ekonomist geliyor, e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın başına oturuyor. Vallahi ya arkadaş ya, bu kadar delil var ortada ya. Şimdi ben bu videoyu da şöyle tamamlamak istiyorum. Bakın. Şimdi eğer uluslararası sermaye Türkiye'den, Türkiye'nin ekonomik yönetimine eğer bir operasyon yaptıysa, ki ben öyle olduğunu düşünüyorum, bunu önümüzdeki günlerde belli işaretlerle anlayacağız. Şimdi ben şimdi söyleyeceğim, bakalım onlar olacak mı? Bak bir, e, politika faizi denilen o Merkez Bankası'nın faizi yükselirse, şu an sekiz buçuk. O Merkez Bankası faizi yükselirse, yani demek ki uluslararası sermaye Türkiye'ye bir operasyon yaptı. Bu birinci işaret. İkinci işaret, eğer İsveç NATO'ya girsin diye izin verirsek, bu da bir işaret. Tamam mı? Bu da bir işaret. Eğer önümüzdeki günlerde e, hukukun işlediğini görmeye başlarsak, hukukta bir takım işleyişler görmeye başlarsak, mesela cezaevindeki bazı insanlar şu ana kadar e, salmıyor, salınmıyordu. Hatta aslında e, adamların içeride yatmasının gereği yok. Çünkü anayasanın doksanıncı maddesinin bilmem ne fıkrasına göre, ki bunu da AK Parti iki bin beş yılında anayasaya ekledi, uluslararası hukuk iç hukukun üzerindedir.
Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'de cezaevinde tutuklu bulunan veya cezaevinde yatan birinin haksız yere yattığına karar veriyorsa, işte o anayasanın, AK Parti'nin çıkarttığı anayasanın o maddesine göre Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin söylediği geçerlidir. Anayasa maddesi. Bakalım bu üç işaretin, üç işaretin olup olmayacağına bakalım. Faizler yükselirse, İsveç NATO'ya girerse ve Türkiye'de hukuk işlemeye başlarsa demek ki bizi yöneten hükümete uluslararası sermaye bir yaptırım uygulamış. Bunu, bunu anlayacağız. İzleyelim bakalım, görelim. Herkese e, beni izlediği için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.